Zaza açtın mı?
Açtım usta.
Yemin et.
Yemin ederim.
Bundan altı ay önce burada bir soda içmiştim Kayseri Havalimanı'nda. Bir soda iki yüz T L demiştim, kıyamet kopmuştu.
Hı.
Şimdi getir şöyle iki kahve. İki kahve, iki su. Kaç para biliyor musun Zaza?
Ne kadar usta?
Hacı sen söyle kaç para?
sekiz yüz kırk T L.
Şaka yapıyorum lan.
Valla. Şu gördüğün sekiz yüz kırk T L.
Lan nerede?
İki tane Türk kahvesi, iki tane su, sekiz yüz kırk T L. Bu yüz elli lira mı?
Evet.
yüz elli lira.
yüz elli, yüz elli, üç yüz, beş yüz yirmi de kahve. iki yüz altmış kahve.
iki yüz altmış kahve. Tanesi.
Bir kahve de iki yüz altmış lira. Yani şu iki kahve de bu.
sekiz yüz kırk T L.
Burası Kayseri Havalimanı. Benim en sevdiğim havalimanı herhalde.
<laughs>
Bir soda iki yüz lira, iki kahve bir şey sekiz yüz kırk lira. Allah'a havale ediyorum. Kapat.